Yani bilinmeyen işte X, Y, Z, A, B, C'ydi. Değişken bir harfli ifade oluşturup da oradaki istediğimiz bir bilinmeyene verdiğimiz ifadeydi. İşte burada birinin yaşı olabilir. Bir ürünün fiyatı olabilirdi. Denklem bir harfli ifade eşittirle bir sayıya buluşturulmuş bakın. O zaman denklem yapısı oluşmaya başlıyordu. Denklemin derecesi de bilinmeyenin üstündeki sayıydı. Denklemin kuvveti de denebilir buna. Eşitsizlik şu sembollerle ifade edilen yapılardı kabaca. Gerçek sayı aralıkları iki sayı arasındaki sayıların oluşturduğu kümeydi. Çözüm kümesi bir denklemin çözümünden elde edilen sayıların oluşturduğu kümeydi ya da bir eşitsizliğin de olabilir. Mesela şurada bir eşitsizlik var ve bu eşitsizlikteki sayılar da çözüm kümesi oluştururlar. Mutlak değerde bir sayının sıfır olan uzaklığıydı diyebiliriz. Şimdi paylaşımımızı bir durdurayım. Bu arada onun SS'ini alabildiniz mi? SS alabildik mi orada?
Hayır.
Onu bir alın bakalım.
Evet.
Bir SS alın orada arkadaşlar. SS alalım çünkü o bize lazım olacak bir slide bu. Ya bu yapı neydi? İşte bilinmeyen neydi, değişken neydi falan. Mesela bu değişkenlerle ilgili de hatırlıyorsanız bağımlı değişken, bağımsız değişken vardı. Mesela bir otomobilin hızla kaza yapma ihtimalini iki değişkene bağlayalım. Hız x olsun, kaza ihtimali de y olsun. Hız arttıkça hıza bağlı olarak kaza ihtimali de ne olacaktır? Artacaktır arkadaşlar. Yani risk artacaktır. Kaza ihtimali de artacaktır. Hız azaldıkça mesela kaza ihtimali de ne olacaktır? Ya da işte kazadan doğan can kayıpları ne olacaktır? Azalacaktır. Dolayısıyla buradaki x'imiz mesela bağımsız değişken x'e göre y de x'e bağımlı olacak şekilde değişiyor. Yani biz x'i değiştirdikçe y değişiyor. Durup dururken, evin içinde dururken kaza yapma ihtimalimiz, araba, otomobil kazası yapma ihtimalimiz yok. Demek ki biz bu değişkenimiz bağımlı değişken. Kime bağımlı? Arabanın hızına bağımlı. Efendim babacığım. Evet, izleyebilirsin.
Zaten sen kapat deyince kapattım.
Tamam canım.
Değil mi?
İzleyebilirsin. Tamam. Olay bu arkadaşlar. Bağımlı bağımsız değişken bu. Şimdi Gelelim asıl konumuzu ayrıntılandıracağımız yere. Biz gerçek sayı aralıklarıyla başlayacağız. Daha sonra konuyu büyüteceğiz. Gerçek sayı aralıklarını öğrenmeden denklem ya da eşitsizlik öğrenmemiz zor. Çünkü onların çözüm kümelerini gerçek sayı aralıklarıyla belirtiyoruz. Bir denklemin çözüm kümesini belirtirken de, bir eşitsizliğin çözüm kümesini belirtirken de bu sayı aralıklarını kullanıyoruz. O yüzden önce sayı aralığı öğreneceğiz. Paylaşımımı güncelleyeyim. Kitabımızdan paylaşım yapacağım şimdi. Şu anda kitabı görüyorsunuz sanırım. Değil mi? Kitap şu anda gözüküyor değil mi arkadaşlar?
Evet hocam.
Evet, güzel. Şimdi şurada bir kısım var. Ben bu kısmın yine alıntısını yapmak istiyorum. Evet, üzerinde biraz çalışalım istiyorum bunun. Şöyle yapalım. Evet. Şimdi bu alıntıyı sizinle paylaşayım. Yani sayfa 109'dayız. 109'un ilk başlığı gerçek sayılar kümesinde aralık kavramı. Gerçek sayıların ne olduğunu biliyoruz. Reel sayılar demekti. İşte doğal sayı, tam sayı ve bunları kapsayan rasyonel sayılarla irrasyonel sayıların birleşimiyle oluşuyor. Yani kısacası bütün sayıların birleşimiyle oluşuyordu bizim öğrendiğimiz bugüne kadar. Bunları birleştirdiğimizde biz ne elde ediyorduk? Reel sayılar kümesi. Yani sayı doğrusu üzerindeki bütün sayıları kastediyor arkadaşlar. Reel sayı demek bu demek. Gerçek sayılar kümesinde lafı, şu laf aslında neyi kastediyor? Sayı doğrusunu kastediyor. Yani reel sayı doğrusunu. Sayı doğrusu. Kastedilen şey tam olarak bu. Zaten aşağıda da bakın sayı doğrusu lafıyla başlıyor. Sayı doğrusu üzerinde birbirinden farklı iki noktanın arasındaki tüm gerçek sayılar. Yani biz sayı doğrumuzun üzerinde bir sayı doğrusu çizdiğimizde bu sayı doğrusunun üzerine iki tane sayı alıyoruz. Birisi A sayısı olsun, birisi B sayısı olsun. Kimi zaman bu sayıları da dahil ediyoruz aldığımız aralığa. Kimi zaman hiçbirini, yani ne A'yı ne B'yi dahil ediyoruz, ne de birini, bazen de birini dahil ediyoruz, birini dahil etmiyoruz. İşte bu iki sayı arasındaki şu bütün sayılar, şu aradaki bütün sayılar, artık kaç tane sayı varsa, ki biz biliyoruz ki iki reel sayı arasında sonsuz tane sayı var. Çalıştığımız kümeye bağlı olarak değişiyor ama reel sayılar da öyle. Bu şekilde yeşil olan bölgedeki sayıların oluşturduğu kümeye biz aralık adını veriyoruz. Yani A sayısı ile B sayısı arasındaki sayılar. Aralıktan kasıt ne hocam? Yani düşünsenize bir kapının aralığını mesela Pencere aralığı. Bir iki nokta var. Onun arasındaki boşluğa deniyor değil mi? Aralık kaldı diyoruz mesela. Oradaki Türkçedeki ifade aynen buraya da iliştirilmiş arkadaşlar. Çok uzak değil. Hocam peki tamam, aralık kavramı iki sayı arasındaki sayıların oluşturduğu küme. Onu anladık. Gösterim olarak nasıl gösteriliyor? Şimdi işte o sayılan, o seçilen sayıların durumuna göre gösteriliyor. Mesela buraya örnekleyelim. Kırmızıya çizeyim bunları. Buraya sayı doğruları çizeceğim. Bunların üzerinde örnek sayılar alacağım. Mesela şu sayı doğrusu olsun. Burası 3 olsun. Burası da 7 olsun. Arkadaşlar ben şu aralıktaki sayıları kastedeyim. Evet. Sizce bu aralıkta hangi sayılar vardır? Biraz konuşalım bakalım. Söylemek istediğiniz sayıları yazıyorum şimdi. Buyurun. 3 ile 7 arasındaki reel sayılar aralığından bahsediyoruz. Hangi sayılar vardır sizce? Mesela 3 var mıdır arkadaşlar? 3. 3 bakın nokta böyle karalı bir şekilde gösterilmiş. İçi doldurulmuş, görüyor musunuz? Buradaki gibi boş bırakılmamış. O zaman 3 sayısı bu aralığa dahil edilmiş. 3 var. 4 de var tam sayıları yazarsak. 5 de var. 6 da var. 7 de dahil edilmiş bakın. İçi doldurulmuş. 7 de var. Tabii bunlar tam sayı olanlar ya da doğal sayı olanlar. Mesela şey de var arkadaşlar. 3.1 de var. Ya da 3.01 de var. Ya da 3.001 de var. Yani reel sayılara girersek bunlar var. Böyle sonsuza kadar bunları ne yapabiliriz? Arttırabiliriz. İşte bunlara böyle sayıların oluşturduğu yeşille gösterilen kısımlara aralık deniyor. Bir de burada bakın <clears throat> şöyle yapılar var. Bu yapıları öğrenmesi çok kolay. Şimdi öğretmeye çalışacağım. Bizim sınırlarımız burada hangi sayılarda arkadaşlar? Birisi 3, birisi 7 değil mi? Bizim sınırlarımız bunlar. İşte bu sınırları biz aralığın adı olarak gösteriyoruz. Aralığın adı neymiş bakalım. 3'ten başlıyor. 7 ile sonlanıyor. 3 ve 7 dahil. Dahilse arkadaşlar şöyle köşeli parantez kullanıyoruz. Eğer bunların ikisi de dahil değilse şuradaki gibi açık parantez kullanıyoruz. Yani normal parantez. Eğer şöyle bir şekil varsa mesela karşımızda Mesela 3 dahil değil, boş. 7 de dahil değil, boş. Bu aradaki sayıların hepsini almışız. Şöyle yapalım. Şu aradaki sayıların hepsi. Ama 3 ve 7 dahil değil. O zaman biz bu aralıktaki sayıları nasıl gösterebiliriz? Diyeceğiz ki 3 dahil değil, 7 de dahil değil. Şöyle göstereceğiz. Evet. Var mı buraya kadar bir sorun?
Yok hocam.
Tamam.
Yok hocam.
Bir 10 dakika ara vereceğim. 11.10'da tekrar buluşacağız. Linki gönderiyorum şimdi.
Tamam hocam, görüşürüz.
Tamam hocam.
Katılıma devam edelim. Katılıma devam edelim.
Görüşürüz.
Tamam mı?
Tamam hocam.
Tamam. Hadi hoşça kalın bakalım.
Tamam hocam.
Tamam hocam. Görüşürüz hocam.
Görüşürüz. Hoşça kalın.